Sayın Cumhurbaşkanı o zaman AK Parti Genel Başkanı olarak çay simit hesabı yapıyordu ve bu insafsız hükümet, bu zalim hükümet benim asgari ücretli kardeşime bir çayla bir simidi bile çok görüyor diye eleştiride bulunuyor. Şimdi bugün geldiğimiz noktada tam yirmi iki senelik iktidarın, yirmi üç senelik iktidarın ardından çay simit hesabını yapsak, çay on beş lira olmuş, simit on beş lira olmuş İstanbul'da, bir çay bir simit otuz lira. Yine Sayın Cumhurbaşkanı'nın tavsiyesiyle üç çocuk sahibi olan beş kişilik bir aileden hesap edersek bir öğünde yüz elli lira çay simit parası. üç öğünde dört yüz elli lira çay simit parası, otuz günde on üç bin beş yüz lira çay ve simit parası. Yani ailede herkes bir öğünde bir bardak çay içecek, bir tane simit yiyecek, on üç bin beş yüz lira zaten gitti. Asgari ücretten geriye kalan ne? sekiz bin altı yüz lira. E iyi ya işte sekiz bin altı yüz lira kalmış. İyi kalmış da bu beş kişilik aile bununla ev kirasını mı ödeyecek? Elektrik faturasını mı ödeyecek? Su faturasını mı ödeyecek? Yakacak masrafını mı karşılayacak? Ulaşım giderlerini mi karşılayacak? Çoluk çocuğun okul masrafını mı karşılayacak? Üzerine kıyafet alıp çocuğuna ayakkabı alıp çanta alıp şapka mı alacak? Bu sekiz bin altı yüz ile hangi birini karşılayacak? Yine iktidara gelirken en çok başvurdukları yöntemlerden olan çay simit hesabıyla ilgili Türkiye'nin yirmi üç sene sonunda geldiği noktada işte ortadadır.